Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Gwen oynayacağız. Bir önceki videoda biliyorsunuz analiz etmiştim. Dışarıdan oynamıştık. Şimdi bir de ben oynayacağım. Top lane'deyim. Karşımda Irelia var. Yenilmez ürünüyle sağ taraftan Kanta'da aç gözlü avcı girdim. Can çalma üzerine oynayacağız.
Bıçakların tatlıymış gibi.
Bakalım nasıl olacak, bir fikrim gerçekten yok. Irelia genel olarak işte güçlü bir şampiyon op olduğu için bakayım nasıl olacak?
Sana bir ipucu.
Yani gerçekten bir fikrim yok. Hani hakikaten sıfır. Yani tamam. Bir Q attık. Bir tane yük geldi. Fazlasıyla makas atmama rağmen. Üstüme atlarsa hop sıkıntı. Tamam.
Öyleyse sıra bende.
Adam oynamayı büyük ihtimalle biliyor. Yüklerini toplayıp üstüme Q ile atladı. Sıkıntılı bir matchup olacak. En azından try hard olur. Yetenekleri burada okuyamıyorum ama yetenekleri size zaten bir önceki videoda söylemiştim. Hemen söyleyeyim. Pasif arkadaşlar düz vuruşu ekstra işte hasar falan veriyor. Sanırım yanlış olmasın. E'si de ekstra hasar veriyor. W'su işte dışarıdan yetenek tutturamıyor. Size dokunamıyorlar. İlk skill'de makas atıyor. Ve düz vuruş atarsanız daha fazla makas atıyor. 2 ile 6 arasında makas atıyorsunuz. E açtım. Hadi bakalım. E'si ileri atılıyor. Ve işte düz vuruşları sürekli bir makas atarmış gibi. Hoppa. Yapıyor. Bilmiyorum ve E'si bir daha sıfırlanması lazım. Yani sıfırlanmıyor da nasıl diyeyim?
Müsaadenizle.
Yani cooldown'u düşüyor E'sinin diyelim. Fena değil. Düz vuruşlarımızı aslında stackleyip minyonlardan öyle girmemiz lazım.
Burada herkes savaşmaya cidden razı.
Adam E atarken son anda
Hazır olmazsa ayıp olur.
aynen öyle. Çok güzel. Çok iyi. Ama base atmamız lazım şu an.
Seli önemli.
Adam teleport atacak. Çünkü teleport atarsa atamadı. Tamam ama minyonları yine de ittiremedim. Yani maalesef ittiremedim. Bu arada vurmaya devam edeceğim. Adam teleportunu zorlayayım. Atmazsa teleportunu base atarız. Siz mantığı anladınız. Ebesininkiymiş. Dur bakayım, ödüm koptu. Bu adam beni kovalamaya devam ederse kendi kaybeder. Görüşürüz. Hatta bunu kesebiliriz.
Hayat kolay olacak demedi. Güzelliği de burada değil mi?
Tamam, bunu kesersek.
Artık güvende.
Aynen. Tamam. Adamı sadece keseceğiz. Eyvallah. Ben asist alamadım ama exp aldım. Biraz garipti. Eşya dizilim olarak Vadi Yaran çıkacağız. Bu arada bayağı hoşuma gitti. İlk kill'den.
Güzel bir kill aldık çünkü. Devam edelim.
Hava.
Anlatmadığım bir şey var mı? Ultisini anlatmadım. Ultisi bu kadar menzilde bir bıçak fırlatıyor. Eski Irelia ultisi gibi bıçak atıyorsunuz. Sonra düz vuruş atarsan bıçaklar yenileniyor ve 3 tane bıçak atıyorsun. Sonra bir daha düz vuruş atarsan 5 tane bıçak atıyorsun. Bu şekilde bir ultisi var.
Önceden yapamadığım her şeyi yapmak istiyorum.
Yani değişik, garip. Oynayıp çözmemiz gerekiyor. Yani E'sinin 2 saniye düştüğünü gördünüz. Cooldown'un W'su falan az önce gördüğünüz gibi taşınıyor falan filan. Her şeyi bu şekilde AP, yakın dövüşçü ve bir savaşçı bence bu. Bak düz vuruş atınca E'si 5 saniye düştü.
Amacıma ulaşmak için gerekirse tüm iğneleri kırarım.
İleride 2 saniye kadar düşüyor. Karşımdaki adam AFK olma ihtimali var. PB'deyiz. Mid'e geçeriz. Mid'de takılırız. Oynarız. Şurada bir 6. seviyeyi kasayım. Minyonları iteyim. Bizim ekipten adamlar var ama gece de saat çok geç. Oyunu da bulamıyoruz. Kimseyle oynayamıyoruz. Gwen genelde aldığımızda dodge'luyorlar. Oyuna giremiyoruz. Problem. Hemen bir de gank atayım. Ama karakterin öyle gank atma yeteneği falan çok yüksek değil. Çünkü Q'sunu yani stacklemeden saldıramıyor. Ultisi bir değişik, sürekli vurman gerekiyor. Gank attığında o arayı kapatman lazım ki adama vurabilesin. O araya da kapanmıyor yani maalesef. O yüzden bence ormancı oynanmaz. Bu benim kişisel görüşüm.
Flash. Gel. Flash'ı var, yeri yok.
Çok güzel. Yani Q düz vuruş yapmaya çalıştım. O şekildeydi.
Artık dikişle düzelmez.
Devam edelim biz. Kanka ben midden devam edeyim birazcık. Kai'Sa'ya karşı oynayayım.
Okey okey.
Bota mota gank atarım. Böyle şampiyonu test edelim. Gerekirse 15-20 dakikada FF verirler. Yapacak bir şey yok. Biz test ediyoruz. Daha sonra full gameplay'i daha güzelini falan yapmaya çalışırım sizlere. Amacım diğer adamlara karşı oynayıp bunu da test etmek. Bakalım. Kai'Sa ultisini açmadan gelirsek onu hallederiz. Bu arada bot lane'e bir gank'i attım ben.
Kararlılar. Ama ben benimle yarışamazlar.
Oradan plate'i de alır mıyım? Tamamdır.
Bir sahne ve bir ses. Bundan ötesi yok mu sende?
Aa, o makasım niye değmedi lan? Anlamadım. Neyse vadi yaranımı aldım. Bununla daha fazla can çalmaya devam edeceğim. Açgözlü avcım da daha stacklenmedi. Onun da stacklenmesi lazım. Bu arada kara mühürü alacağım. Kesinlikle mecai alıp 10 mecai yükünde hareket hızı isteyeceğim yani.
Bir an kayboldum sandım vallahi.
Hatta şu kozmik hızlandırıcı falan bile alırım. Hareket hızı bence önemli çünkü atılma yeteneği yok. Test edelim. Devam edelim.
Şu tepelerin ardındakiler dağ mı?
Top lane 2 tane gank yedi. Öldü. AFK kaldı. Pezo.
Yakından görmek istemişimdir onları.
Aa, bu adam bizim lobiye gelmişti. Gwen almak istiyordu. Oyundan çıkmış alamayınca. Adamı da <laughs> eline verdik bir tık yani. Yalan yok. Teste devam. Hemen ittirip. Aha. Aa, neyse.
Derhal.
İçinde vurabiliyor. Onu anladım.
Çok güzel. Bu hissi kaybetmek.
Ha, menzil çok küçük be abi. Vallahi çok küçük ya. Minnak menzili var. Tamam.
Ben ona gelsem keser miyiz?
Keseriz, ultisi yok, flash yok. Ama böyle bir garip bir
Aynen. Sen kesersin ya onu.
ultim yok vallahi. Denerim. Karşı ormancıya da bir denerim ama ultimi isteyeceğim ben.
Geliyorum.
Böyle makaslarımı mesela şu an yükledim.
Girdik ya buna gel.
Vurdum vallahi, helal o sende. Helal olsun. Oy, ilk bir makas atıyor sonra tı tı tı. Aha kan geldim. Oo, o bizi keser.
O kanka benim yerime geçti.
Yani makasları da çok yavaş atıyor ya. İlk kırpmayı atıyor da sonraki kırpmalar problem. Bu arada ulti menzilini deneyeceğim.
Kendim hareket ettirdiğime hala inanamıyorum.
Burada birisi var mı? Viego falan. Tak.
Nice.
Tamam. Fena değil. Mekaniklerine yavaş yavaş alışıyoruz.
Mahvedemeyeceksin.
Makasımızı attık. Gel. Adamsın.
Her adımım unutulmaz bir anı olmalı.
Vallahi Aha. Vallahi başka bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Maalesef yetenekleri çok hızlı gelmiyor yani. Keşke Irelia çıkmasaydı, adam akıllı oynasaydık ama problem değil. Diğer adamların üstünde denemeye devam edeceğim. AP kasmaya devam edelim şimdilik. Yetenek gücü lazım.
Hak ettikleri neşeyi getireceğim.
Botu yani bot daha sonra alırız. Acelemiz yok, penetrasyon. Ama ben hoşuma gitti Baran. Sen ne düşünüyorsun kardeşim bunun hakkında?
Bence de iyi ama karakter sanırım late game'de falan iyi. O makas falan gerçekten vurmuyor şu an ilk level'lara göre bence.
Ya stackleyince vuruyor. Bir de şöyle bir olay var. Stackleyince vuruyor.
İstiyorlar ama nasıl hissettirdiği daha önemli.
Sürekli atabiliyorsun. Cooldown'u falan düşecek.
Güvenli.
Yani diğer yetenekleri de çok hızlı gelmeye başlıyor.
Sanki hiçbir şey beni
Mesela E atıyorsun, düz vuruş atıyorsun. 2 saniyede geliyor late'de. Ve late...
Tam yenilmezle vadi yaran böyle değil mi?
Yani nasıl can...
Bir de böyle fena.
Can nasıl çalıyor görmen lazım. Böyle aşırı can çalıyor. Yani bir makas atıyorsun, öküz gibi hasar çıktığı için o bilmiyorum ya. Bence ya orijinal bir karakter olduğu için mutluyum. Bana güzel geldi. Şöyle orijinal. Karakterin makas falan atıyor, yükleniyor, ekstra düz vuruşlara hasar veriyor E'de. Mesela deneyemedik onu. E sürekli makas atması lazım E'nin. Biz E attıktan sonra genelde ha bak makaslıyorum adamı.
beni durdurmaya çalışıyorlar.
Denesinler bakalım.
Ah be, öldüremedim orada. Aa, Seraphine geldi. Ben vallahi Kai'Sa menzilli olmasına rağmen adamı yok ettim, sana öyle diyeyim Baran. Hoşuma gitti yani. Bu arada 7-8 saatlik yayının üzerine
Her neredeyse umarım mesuttur.
bu videoyu çekiyorum. Hafif bir şeyi sezerseniz ben de sıkıntı yok. Hafif yorgun olabilirim sadece ama iyi bir karakter. Yayınlar Twitch TV Creed artı ekipman çekilişi var. Bir önceki videoda bahsettim. Açıklama başa sabitliyorum da linkten girin abi çekilişe. 3 tane ekipman 5 günü kaldı. Herkese haber vermek istiyorum ki katılsınlar.
Parçaları bile böylesine güzel olabiliyorsa tüm dünya neden olmasın?
Ben topa gitmek yerine aslında base atıp vadi yaranımı bitirmek istiyorum. Çünkü bunun sayesinde %8 mutlak sömürü ve her aldığım eşya için %2 mutlak sömürü almaya devam edeceğim. Yani can çalmam artıyor. Artı aç gözlü avcım var. O da 3 yük falan filan. Yani iyi.
Kanka karakterin skill'leri çok hızlı geliyorsa bence Ionia botu alabilirsin. Kullan botla uçar o karakter. Öyle geliyor.
Ionia botu mu diyorsun? Aynen, Ionia botu alalım.
Bence öyle. O kadar hızlı geliyor diyorsan o makas falan sürekli gelir yani Ionia botu da alır.
Keşke en başta alsaydık. Ionia botu aynen, bence de mantıklı olur.
Hmm.
İyi dedin vallahi. Makas.
Bak mide Seraphine geliyordu şuradan. Haberin olsun.
Bu kuleler pek sağlam duruyor. Huzurlu bir eğlenceli olacak.
Aa, takım arkadaşının üzerinden kesti beni. E'mi keşke şuradan şuraya atmaya çalışsaydım. Geçiyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim. Onu da denemiş olurduk ama neyse. Deneriz. Ultim multim olsa aslında savaşıp can çalmaya mı çalışsaydım bilmiyorum. Keşke cooldown eşyam olsaydı. Neyse NP. Geldiğimde bir kez daha deneriz. 10 saniyemiz var. Fena değil. Ama işte menzilli karakterler can sıkar. Seraphine uzaktan çekiyor, bilmem ne yapıyor. Kai'Sa uzaktan vuruyor, koşuyor, kaçıyor.
Etmeyeceğim. Ne şimdi ne sonra.
Kolay kesinlikle değil derken botu da aldılar. Bot lane'i fazla zorlamayın siz ya Arda.
Bu makasla elbisemi diktiğini hatırlıyorum.
Adamlar ne kadar oynar bilmiyorum derken
Aa, ben cam ve Q basmıyorum. Rakip çok trollüyor.
şey diyeceğim. Adam Viego'yla şeyler deniyor ama yok artık, aldı mı lan onu? Yok artık. Vay anasını satayım.
Ne gerekiyorsa.
148 vuruyor ya. Tam ortaya mı getirtemiyoruz anlamadım. Adam Yuumi olmuş, karşıma geliyor. Büyük problem. Aha, bunu yakaladık.
Bu rüyadan bile güzel.
Valla kaçmasını bekledim son ulti için. Son ulti de tak şöyle bir şey. Yenilmez stacklerinden sonra bela bir şey. Şuradan geçmeye çalışalım. Geçiyor. Tamam. Şuradan belki geçer. Değil mi? Çok kısa. Allah belanı vermesin.
<laughs>
Oğlum adam geldi. Ben de uyuyorum. <laughs>
<laughs>
Kanka ne bileyim. Ay Q atarken E atılıyor sanırım. Bak bak. Bu bana niye vurmuyor? Oy. Animasyonu kenara çekebiliyoruz. Bu arada Zhonya tarzı bir eşya almazsam bunlar beni deşer. Böyle cooldown botunu aldım. Bir Zhonya çekeriz. Bilmiyorum, alacak çok eşya var. Lich Bane da alıyorlar. Düz vuruş falan atıyorsa sürekli. E falan da sürekli geliyor. Lich Bane da çok mantıklı. Zhonya, Lich Bane, Kozmi'ye yer bile kalmayabilir. Denemeye devam edelim. Güzel, 20 dakika boyunca. Aha. Geldim. Arada bir düz vuruş sıkıştırdım, gördünüz. Bunlar beni var ya, ulti atarsa kaçmak zorunda ve durumunda kalacağım. Seraphine bana ulti attığında W'm yoktu değil mi?
Peki girsek alıyor muyuz bunları?
Alabiliriz. Bir ulti attım. Helal.
O adam yok.
Ultiyi kaçırdım sanırım. Ben bunu...
Uf, iyi vuruyor senin çar.
Değil mi? Onu da aldım ki.
Bayağı iyi vuruyor bu arada şaka bir yana. Oy.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun ya? Onu da kes, onu da.
Tabii kanka.
Yapıştır.
Ah kaçırdım.
Makas falan dedik kanka ama kesiyor yani.
Bak. E'yi bastım, bir düz vuruş attım. Çünkü şöyle makas atmaya başlıyor E. Fazladan bak. Tam yetenekleri okuyamıyorum. Ayrıntılı bilgiler bug'a girmiş şu an PB'de ama zaten size yeteneklerinin İngilizce halini gösterip çevirip anlatmıştım bir önceki videoda, bakabilirsiniz. Valla biz Zhonya'ya gidelim, oradan da gideceğim. Aa, FF verdiler.
Adamlar tur verdi.
Arkadaşlar maç hızlı bitti diye bir tane daha maça girdim. Şimdi Yone'ye karşı oynuyorum. Dakika 10 falan, 1-3-300 normal. Adam da o seviyede, biraz farmda geleyim. Level'da bir adam üstün. Zor bir matchup. Böyle yakın ve can çalan, kalkan alan şampiyonlara karşı oynaması zor. Ama oyuna devam edeceğiz. Eminim ki late game'ini bu videoda göreceğiz. Devam edeceğiz. Az önce umarım beğendiniz. Bayağı güçlü olacakmış gibi duruyordu.
O yüzden ben bir el daha atasım geldi ve o kadar kısa videoda atmak istemedim sizlere. Saat de bayağı geç ve dediğim gibi alamıyoruz. Vermiyorlar yani güveni. 10 tane oyun arıyoruz girmek için. Bu arada Yone'ye karşı bakalım ne yapacağız? Çok güçlü değil. Yone daha atik, daha hızlı. Böyle takım savaşlarına falan giderim diye düşünüyorum az sonra. Aynen. Birazcık takıma karışayım. Takım içerisinde bir şeyler yapmaya çalışalım. Devam edelim. Hadi bakalım. Topta bu çocuk duruyor. Golemleri almış.
Gel kanka midi keseriz bence.
Bu Galio'yu alalım ya. Adam az önce midden topa yürüdü bana gank atmaya anasını.
O ne?
Oo, bilmiyorum. Ama arkada adamlar var, onları keselim kanka.
Tamam gel. Buradalar hepsi. Dojladım ben bunu.
Aldım.
Al bunu da. Çok iyi. Okey.
Çok güzel.
Çok iyi ya.
Kill kaçırmış olabilirim ama sıkıntı yok. Böyle bir şey olabilir mi?
Şampiyon biçiyor, yemin ederim biçiyor bak kanka.
Menzilim artıyor bu arada benim. Menzilim artıyor. E atınca menzil artıyor ve vurmaya devam ediyorum. Böyle ayrı bir güzel tatlı bir şey olmuş. Kill aldım, şimdi yok ederim diye düşünüyorum. Ama Yone ayrı bir güçlü şampiyon ya. Yone'ye karşı çok zor. Ulti atarsa kafama alamam yani. İmkanı yok yani. Büyük ihtimalle gördü beni. İtem almak için base atarız. Base atmadan önce şunu kessem çok tatlı olur ya. Küçük bir takas senin için. Can çalması henüz yok. Ama potu var sanırım. Aynen, potunu basmış Bezom. Böyle büyük minyon wave'inde base atarız. Adam beni hedef aldığı herhangi bir yeteneği olmadığı için o yüzden adam rahat oynuyor. Beni hedef alabilecek bir yeteneği olsaydı beni hedef alamayacaktı. Burada bunu keselim.
Keselim.
Adam kafa yemiş.
Oha.
Ölmem herhalde ya. Aha aldım.
Çok iyi.
İyi. Kule altında çok hasar yedi. Ben ölmeyeceğimi biliyordum. Tamam, çok iyi. Aa, kanon. Ulan gecenin...
Aa sana dive'a geliyor.
Kim? Kim?
Niko. Burada.
Kanka o zaten sabahtan beri gank atıyor. Ben base atıyorum.
Aa burada bak.
Ben onu kessin ya. Helal olsun. Birazcık lazım. Ben karamürümü tekrar alayım. Vadi yaram bitsin. En azından maç bir 20-25 dakikayı görsün istiyorum. Videoda çok uzun olmasın. Editimiz de yok videoda. Bakalım, devam edelim. Ölürsem ileride öldüğüm sahneleri, yani öldüğüm kısım boyunca durdurmaya çalışırım kaydı. Aklınızda olsun. Uy, sen nesin ya?
Tepelerin ardındakiler daha mı?
Hep yakından görmek istemişimdir onları.
Tamam. Yemi yedi. Ben yine ultiyi attım ama ulti atmak için sürekli bir düz vuruş atmam lazım. Derken bu adam ölmüş. Ben mid kulesini açayım, o da topu açsın.
Pek şahane.
Ya hala çözmeye çalışıyorum ben de karakteri. Bana mı ping at? Oğlum aldım bile, karşındaki ölü lan. Manyak, kuleye alacağım. Helal. Tamam, ben bu kuleyi aldım abi. E atınca saldırı hızı ve menzil geliyor, çok iyi. TB'deyiz arkadaşlar. Her insan farklı. Aha oğlum fight var, çağırsana beni.
Alır mıyız ki burayı?
Alırız alırız.
Bilmem. Gel deneyelim.
Almak ne kelime ya.
Ah bak buradalar. Ne diyorsun ya?
Geldim.
Samira da burada. Samira'ya.
Samira'ya mi? O çok uzak kanka.
Tamam ondan ona. Uy, çok iyi.
Makas. Çok güzel düz vuruşlar. Oy 700 altın mısın sen ya? Makaslar çok güçlü ya. Bu düz vuruşları çok fena atıyor. Bela bir şey. E yeteneğini attığında düz vuruşlarım aşırı güçleniyor ya. Farkında mısın Baran?
Evet.
Eğlenceli olacak.
Beğendi mi peki karakteri?
Ya bir de
Gerçekten soruyorum yani.
ben karakteri bence çok böyle genel olarak düşününce AP Bruiser bir char yoktu oyunda.
Genel olarak düşününce kanka.
Bence o olmuş. Bayağı iyi olmuş o bakımdan. Bayağı iyi ya bence. Hele o düz vuruş attıktan sonra kanka 6 tane çarpıyor ya makas.
Ben Mejai'yi aldım, ölmeyeyim. Nasıl yani? Evet, düz vuruş atınca
3 tane düz vuruş amına. Kanka o zaman o çar değişiyor işte, ben sana söyleyeyim.
ortası da gerçek hasar vuruyor ha.
Menzilin nasıl artıyor hiç fikrim yok ama
Menzil artmıyor. Bende Mejai var bu arada.
çok iyi. Onu
Nayım başa belayım gerçekten.
Beni görebilseydi.
Lan buraya Galio geldiğine yemin edebilirim.
terzi terzi crit misali. Ne?
Terzi.
<laughs>
<laughs> Kanka dur, sabah 5'te. Terzi kırayım.
Bu ne boş mı? Geldim. Kanka oynadık burayı. Oy.
Atamıyorum ki CC'den.
Of kanka uf.
Daha önceden hedef almam lazım oldu. Gel. Bak düz vuruşlarla.
Ha.
Burada bittiğimiz
Galiba kaçırdı.
Oo, fena dodge.
olacak.
Değil mi E'sini?
Aynen E'yi kaçırdı.
Hala çözmeye çalışıyorum. E'si değmedi bu sefer.
Hı hı.
Alamam. Bu arada ben Samira'yı direkt alsaydım alırdım. Ben önüme gelene vurmaya çalışıyorum test etmek için ama şimdi daha hedef alıp oynarım. Bir de Zhonya lazım bana. Meca yüklerimizi kaybetmeyelim.
Rüzgarı hissetmek çok güzel.
Ama bayıldım ya, bayıldım.
Bu hissi kaybetmeyeceğim.
Mükemmelin ötesinde falan hani.
Kaybetme.
Gayet.
Koşuyorum ben de bir de doğru. Bir daha bir.
Bunların hepsini keseriz.
Tabii tabii gel. Aa, öldü. Direkt bak Samira benim ekranda ölü.
Hareket ettiğime hala inanamıyorum.
Ben buna vurmak zorundayım bu arada. Slow atıyor ulti, öğrendik.
Diye.
Çıktım, gireceğim yine. Bunu stunlıyken keser miyiz? Aldınız onu. Ben devam edeceğim. Edemiyorum. Aha. Birazcık hasara. Vuramadım. Çok CC yani. Bir CC'den diğerine geçtiler. Çok zor oldu.
Ormanı canlı tutacak.
Burayı da alamadılar. Tekrar doğalım. Hop, devam ediyoruz.
Fena oldu bana.
Ekran bir saniyelik kısıldı. Bu arada az önce biri abone oldu ben yayın dışındayken.
Parçaları bile böylesine güzel olabiliyorsa tüm dünya neden olmasın?
<laughs> Zhonya'mı aldım. Ölmek istemiyorum daha fazla ama çok CC var ya hepsinde. Geldim. Çok iyisin. Low. A, W atamadım. Benim ezikliğim oldu. Aa, o kadar menzili yok.
Vakit kaybetme.
Sen kafayı yemişsin.
Ben de geldim.
Bir tane daha vuramadım ama ölebilir o, ignite bıraktım ona. Helal. Arada bir düz vuruş atmaya çalışıyorum. Güzel. Peki Thresh ölseydi ya.
Kimseye zarar vermeyeceksin.
Yani dur, yapamayacağım. Kombosunu düşünüyorum da düz vuruş E düz vuruş
Temiz hava.
gibi. Q zaten 2 saniye anasını satayım. 2.41 saniye. Burada bir kırmızı buff'ım varsa çalarım. Yoksa alamam. Olsaydı güzel olurdu. Bütün ormanı temizlemiş Pezo'ya bak. Neyse biz birazcık farm alalım diyeceğim de fight yapmam daha iyi. Şampiyonun sürekli limitlerini test ediyoruz.
Kararlılar. Ama dert değil. Benimle yarışamazlar.
Gibi gibi gibi. Burada totem var. Ay 13 level olmuş lan Galio, manyak.
Ve oynarız da. Bir makaslayalım. Düz vuruş atmam lazım ya. E ile özellikle.
Buraya oynadık mı?
Slow atarım. Kanka beni böyle değişik kestiler.
Yo.
Zhonya'm var ama.
Çok iyi Zhonya da.
Aa, ucundan kaçtı valla.
Diyorlar ama nasıl hissettirdiği de anlamıyor. Güvenli. Sanki hiçbir şeyin inciden
Giremiyorum. Hook atsa dalacağım da yok.
Koruma altında.
Yani zor gibi size oynamam ya böyle.
Gittim ki.
Yok, boşuna denedim. Tek atsaydım diğerini oynardık. Mecai yüklerimi düşünseydim oynamazdım. Neyse ben tekrar durduruyorum. Öldüğümüz saniye geçelim. Let's go. Hop geldim.
Güzelliği de burada değil mi?
Ne oluyor lan? Adam 2'de 2 attı Yone burada. Manyağa bak. Yani bir Yone'ye
O artık
başka bir Yone'ymiş gibi savaşmak çok güzel bence.
elbisem uçuştukça yüzüm gülüyor.
De adamlar çok güçlü. Bizim takımca oynamamız lazım. Samira geliyor buraya. Senin falan Baran doğup gelmen lazım buraya.
3 saniye kaldı yani. Doğunca geleceğim direkt. Ama sen Samir'e dikkat et. Bayağı güzel.
Ben buna böyle saldıracağım.
Hiçbir şeyi erteleme.
Reş'ten kaçmaya çalışıyorum. Bir Q lazım ona. Çok güzel. Aa, seni bekliyorum Baran.
Tamam.
Gel gel gel, bunları oynarız.
Derhal.
Onun avradını.
Aha.
Ben buradan büyük ihtimalle kaçmam imkansız.
Çok iyi. Ay.
Oğlum adamlar Baron'la beraber aldı lan bizi.
<laughs>
Hayır, adamlar bir de iyi oynuyor. Neeko falan alttan gelmiş anasını satayım. Neyse ben Lich Bane'a çıkmaya gidiyorum. Mecai'yi belki satarız. Duruma göre bakalım. Takımla oynayalım. Devam ediyoruz.
Neyse ki hala hayattayım.
Mecai'yi satsam Lich Bane bitiyor mu? 1120 bitiyor.
Burada herkes dövüşmeye dünden razı.
Çok aşırı yüksek bir önemi yok bence şu an ama
Ben de hazır olmazsam ayıp olur.
Samira'ya saygı göstermemiz gerektiğini sanırım anladık. Samira farklı daha botta Yone var. Ama Samira'nın şeyini shutdown'unu alırsak iyi. Geldim ona. Onu büyük ihtimalle alırız da.
Bahtiyarım.
Tamam. Bunu da kesersem. Oha!
<laughs> O ne kanka?
Kanka adamlar oynuyor oyunu, dikkat et.
Dostlarıma hak ettikleri neşeyi getireceğim.
Bizim Ekko'ya ihtiyacımız var abi. Adamlar 5 oynuyor, 5. Oğlum ben ne kasayım buna ölmemek için?
<laughs> Galio Lich Bane almış.
Kanka bir kafama vurdu. Geçiyor içinden ya herhalde ya da bana değmiyor.
Durduğum yerde kazanamam.
Kanka ben büyük ihtimalle öleceğim de Ekko'ya bağlı yani. Ekko buraya oynarsa oynar.
Aynen öyle.
Oynayamazsa Neeko kaç sen Yuumi. Bir kill alsa çok iyi olur be. Ah be. Söyleyelim. Don't end so we play Gwen more. Büyük ihtimalle bitirirler. Bitirirlerse videoyu bırakırım. Yani şampiyonun en azından genel olarak yapılabileceği şeyleri falan genel olarak görmüş oldunuz. Item build'inde de işte uğursuz koruma, Rabadon veya hiçlik değneği falan alınıyor. Bu şekilde oynanıyor. Adam fuck you dedi bana.
<laughs>
Fuck you. Ben de sana fuck you diyorum abi. Takımda Ashe ve Ekko'yu hiç görmedik. Hep böyle ayrı falan oynadık. Ama önemli olan o değildi. Önemli olan şampiyonun yapabildikleri gücü vesaireydi. Bence toplu oynadığımızda bu maçı da yenebilirdik. Kesinlikle yani şampiyon kötü olduğu için kaybettiğimizi düşünmüyorum. PB'deyiz zaten, çok da bir önemi yok. 25K sarmışız bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence güzel tatlı bir şey kesinlikle oldu. Şimdi bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.